Geçen gün teknoloji mağazalarından birinde şöyle bir fareye denk geldim. Hatta ikisinde, çünkü ondan çıkıp diğerine gittim. Ve orada daha da ucuzdu işin ilginç yanı ve oradan bu fareyi aldım. Fakat fare ile ilgili hiçbir video bulamadım. Bakın videoya da tıklıyorum, bir şey çıkmıyor İnternette. Bari dedim hayrına şu fare ile ilgili bir video yapayım. Çünkü gerçekten merak uyandıran ilginç bir fare. Özelliklerine baktığımızda özellikler insana pek heyecan vermese de aslında şu bana heyecan verdi biraz. Fakat videoda da göreceğiz, bu da doğru değil. Bu değer hoş bir değer değil. Bunlar pek mutlu edici değerler değil. Fakat bu fiyat bandında beklentimiz fazla değil zaten. Şu olay güzel. Bluetooth, iki tane Bluetooth modu olması güzel wireless'ın yanında. Ve asıl önemli nokta sevenler için sessiz tuş. O tarafı güzel. Dedim ki bununla ilgili bir video yapayım. İnsanlara fikir verir. Buyurun kutu açılışıyla başlayalım. Inca'dan ilginç bir mouse. Ne varmış kutuda? Önce bir şu çıktı. Arkasından çekiyorum. Fare ve başka da bir şey yok. Kutudan çıkan parçalar bunlar. Bakalım bu bir fiyat performans canavarı olacak mı? Mouse'un ağırlığını görelim. Gördüğünüz gibi hafif. Büyük bir merakla Bluetooth'taki hertz testine bakmak istiyorum. Şu an yüz otuzu gördük. Hadi dostum. yüz otuz beş. iki yüz elli hertz yazıyor spesifikasyonlarında ve en fazla iki yüzü gördüm. Maalesef yüz otuz beşi geçemiyoruz gördüğünüz gibi. yüz otuz beş hertz'i geçemedim ama garip bir şekilde iyi hissettiriyor. Yani rahatsız etmiyor. Zaten etrafta gördüğünüz mouse'ların çoğu bu frekanslarda. Evet, hertz testi yapıyoruz. Hadi dostum. Ve yüz otuz beşi geçemiyoruz. Diğer mouse'u bir başlıyorum hareket ettirmeye. Şurada gördüğünüz ve gördüğünüz gibi bin hertz mouse kendini direkt gösteriyor. Buraya geldiğimizde tekrar en yüksek rakamı gösteriyor. Resetlemem lazım sayfayı. Resetliyoruz ve tekrar buna döndüğümüzde, yani Inca'ya, yine yüz otuz yedi yaptı bakın. Kendi rekorunu kırdı. Şu an Bluetooth'tan bağlıyor. yüz otuz dokuz, evet, hadi. yüz kırk bir, bak. Fena değil. Şöyle biraz zorluyorum. yüz kırk üç, yüz kırk yedi, bak. Bak. Fena değil yani bazı şeyler ha. Ya biraz işte potansiyel var. Yani potansiyel sıfır değil. Logitech'in iki bin beş yüz liralık mouse'unu tekrar burada test ediyoruz. yüz kırk altı, yüz elli, yüz yetmiş yedi, güzel. Evet, gördüğünüz gibi şu mouse'la test yapıyorum şu an. Ve yüz yetmiş yedi gördük en çok. Bakın şimdi tekrar dongle'la test yapacağım ve dongle'la arasındaki mesafe bu şekilde. Dongle'ı güzel görüyor yani. Şu an dongle'ın direkt yanındayım.
Ve yüz elli üçteyiz. Evet, bu mouse yüz kırk yüz elli ya yüz yirmi beş yüz elli arası bir hertz'te çalışıyor. Deneysel olarak çıkan sonuç bu. Kasmaya gerek yok. Evet, hedef vurma testini yapalım bakalım bu Inca'yla. Evet, zorlanıyoruz, çok zorlanıyoruz. Şimdi burada iki K ekranda yapıyorum bu arada bu testi. otuz iki inç iki K bir ekranda yapıyorum. O da etken faktör. yüzde doksan yedi accuracy var bakın. Ama elli ikide otuz dört. Inca'dan sonra hemen arkasından Logitech G beş yüz iki X gibi bir mouse'la yapalım aynı testi. Bakalım ne çıkacak sonuç, çok merak ediyorum. Evet, biraz geç başladım. Çok yanlış yaptım, çok. Ama bunu telafi edeceğim. Evet, tekrar bir test yapıyorum. Evet, testin sonucu çok ilginç gördüğünüz gibi. iki yüz altmış beş aldık. Şu farede. Şimdi merakla tekrar şu fareye gitmek istiyorum. Gerçekten ilginç. yüz doksan altı gördüğünüz gibi. Ama zorlandım. Sonuçta olay belli. Gayet iş gören bir mouse. Yani <laughs> görüyorsunuz. Gayet iş gören bir mouse. Bir de çok önemli bir noktayı unutmayalım. Bakın skate'lerin jelatinleri var gördüğünüz gibi ve dikkat çekmiyor. Çok iyi yapışmış ve onun kaldırılması lazım. Dünden beri bun-, burada acaba bir jelatin var mı diyorum. Bakın o kadar iyi yapışmış ki. Ve o şekilde kullandım. Tabi randımanını acayip düşürmüştür farenin. Şimdi skate'leri çıkararak kullanacağım. Bayağı fark edecek tabi. Şimdi kimi arkadaşlar diyecek ki ya nasıl çıkarmıyorsun şu jelatinleri? Bakın öyle kolay çıkmıyor. Uğraşıyorum. Yani artık biraz rahatsız etti. Ma-, fare kullanım esnasında beni rahatsız etti. Artık dedim kesin burada jelatin var yani. Şimdi bakın böyle çıkmıyor. Şu birincisini maket bıçağıyla çıkardım. Şundaysa hala bakın uğraşıyorum. Bakın uğraşıyorum çıkartmak için. Nasıl zorlandım gördünüz mü? Öyle yapmışlar yani. Biraz uğraşacaksınız ve o jelatinleri kesinlikle oradan çıkaracaksınız. Sakın şunu da çıkartmayı unutmayın.
Tabii jelatinleri çıkarınca fare bayağı rahatladı. Şimdi bu jelatinleri çıkarılmış halde bir daha bir vuruş testi yapmak istiyorum. Evet, klik sayım azaldı. Demek ki dikkatim arttı. Daha dikkatli tıkladım ve yüzde yüz accuracy, total score yüz doksan iki. Altına da tabii mousepad koydum böyle ve gayet iyi yerlere geldim fare yani. Bir fiyat performans canavarı diyemeyiz ama bu fiyata alınabilecek güzel bir ürün. sekiz yüz otuz liraya şu fareyi almak, şu ergonomik duruş, sessiz tıklama hissi, geriye kalan bir, bir iki unsuru tolere edebilir. Ve şu sesin de, şu ses, orada nasıl bir çıt var? Çıt diye bir ses çıkıyor. Bakın bu sesin neden çıktığını anlayamadım. Bakın şurada bir basınç mı uyguluyoruz da çıkıyor. Bu mouse'daki en önemli sıkıntı bu. Başka bir sıkıntı da yok açıkçası. Bu mouse'a özgü olduğunu düşünüyorum. Hepsinde olduğunu düşünmüyorum. Tekerleğinin tıklama hissi, geri basma butonunun hissi, bu, bunlar bu banttaki bir farede normal. Şu Logitech'in bile tıklama hissi bu şekildeyse gayet normal yani. Sonuç olarak almayı planlayanlar için yeterince fikir verdiğimi düşünüyorum. Bu videoda bilgisayarın çevre birimlerinin önemi konusuna da giriş yapıyorum. Bu konuyu oldukça detaylı bir şekilde ele alacağım. Öneminden bahsedeceğim. İnsanların dramatik hallerde olduğunu gördüğüm için ve buna hiç gerek olmadığı için bu konuya biraz parmak basmak gerektiği ortada. Klavye, mouse, fare, masa, monitör, bu ekipmanlarda kalite sadece oyuncular için gerekli değil. Herkes için gerekli. O konuda biraz düşünelim gelin. İşi bilgisayar üzerinden yürüyen bir insanın bir gün boyunca en çok dokunduğu şey nedir? Klavye ve faredir. Buna rağmen insanlar en kötü klavye ve fareleri kullanarak ömürleri geçer. İyi bir fareden bahsedince de biz oyuncu muyuz gibi boş laflar ederler. Neden? İnsan beyni durumunu korumak ister. Yenilik, enerji ister. Hayatında iyi bir klavye görmemiştir. İnsanların bir kısmı iyi bir klavye ve fareyi görünce meseleyi anlar. Defalarca yaşadığımız şeyler, tecrübelerle konuşuyoruz. Neden sadece zevk için güzel farem olamıyor? Bir de işin bu boyutu var. Yani siz evinizdeki ortamı en güzel şekle sokmak için inanılmaz bir çaba sarf edebiliyorsunuz. Yeri geldiğinde inanılmaz paralar da harcayabiliyorsunuz. Peki neden bütün gün boyunca kullandığınız bu alet edevata, bilgisayarın çevre birimlerine sabahtan akşama kadar fare kullanmanıza rağmen, mouse kullanmanıza rağmen umarsız davranıyorsunuz? Onları üvey evlat gibi görüyorsunuz sorusu gündeme geliyor. Ve bir taraftan da hani hani bunu zevk için mesela ben diyelim maksimum seviyede zevk almak istiyorum. Ya bu kadar da olmaz gibi hani bir yaklaşımlar olabilir. Ama hadi onu bir kenara koyduk. Kullandığınız klavye ve farenin İşinizin kalitesine etkisi var. Onu da bir ele almamız lazım. Sevmediğim bir adam olan Cengiz Han'ın söylediği bir sözü buraya koydum. Sakın bir çiviyi küçümseme, bir çivi bir nalı, bir nal bir atı, at bir komutanı, komutan bir orduyu, ordu koca bir ülkeyi kurtarır. Sabahtan akşama kadar kullandığınız klavye ve mouse inanılmaz kalitesizse, bir çarpı butonuna basmak için bile işkence çekiyorsanız, o zaman demek ki bir şeylerde bir yanlışlık var. Oraları düzeltmek lazım. Ama onun ötesinde fonksiyonel klavye ve fonksiyonel fareler var.
Örneğin bu farede şu kopyala, şu yapıştır, şu pencere kapat. Şunun üstüne tıkladığımda mouse hangi dosyanın ya da klasörün üzerindeyse onun özelliklerini gösteriyor. Tekerde sağa basarsam örneğin YouTube'de sağa gidiyor, sola basarsam sola gidiyor. Çünkü tekerde sağ ok sol ok tanımlı ve bunlar ben öyle istediğim için herkes kendine göre bu butonları ayarlayabilir.
Onların da iş akışına faydası var. Neden bunları göz ardı edelim, neden görmezden gelelim ki diyerek bu sunuyu burada bitiriyorum. Bu konuya devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.